Merhaba arkadaşlar. 27 Haziran 2020 Cumartesi Belmont Park altılı ganyan tahminlerimi paylaşacağım. Kanalıma abone olup tahminleri beğenip kanala destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Tahminlerim şu şekildedir Belmont Park için. Yedili plase oynayanlar yedili plasenin birinci ayağında 5 numarayı tek bırakabilirler. Favorit zaten. Plase oynayanlar 5'i tek atabilir. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayakta 1 numara alternatif tekimizdir. Rakipleri 7, 2, 3 olabilir. İkinci ayakta 3, 5, 7, 10, 11, 8 ekonomi kuponları için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 2, 6, 9'u ilave edebilir. Üçüncü ayakta 1 numara tekimiz. Dördüncü ayak 1, 5, 3, 2. Beşinci ayakta 7 numara alternatif tekimiz. Rakipleri 3 ile 1 olabilir. Son ayak 8, 3, 5, 4, 7, 1, 6 sıralamasını yazarak kapatmış oluyoruz. Ekonomik oynayanlar şu şekilde değerlendirebilir Belmont Park'ı. Birinci ayak 1 tek. İkinci ayak 3, 5, 7, 10, 11, 8. Üçüncü ayak 1 tek. Dördüncü ayak 1, 5, 3, 2. Beşinci ayak 7 tek. Son ayak 8, 3, 5, 4, 7, 1, 6 şeklinde değerlendirebilirler. Herkese bol şanslar diliyorum.